Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, ne yapıyoruz bugün? Bugün tavuk kanadı ve patates. Tabii olmazsa olmaz soğanımız. Ondan fırına süreceğim arkadaşlar. Önce soğanımızı doğrayalım şöyle bir nefis bir şekilde. Soğansız ben yemek düşünemiyorum. Onun için soğan olmazsa olmazımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öncelikle şöyle 2, 3, 4 kaç tane soğan doğrarsanız doğrayın. Kış günü soğan samırsak iyi olur. Evet arkadaşlar, çoktan yapmadım. Patatesle şunu şöyle şuraya koyalım. Heh, haydi. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu öncelikle bir doğrayayım. Çok yaşa, çok yaşa Mehmet, çok yaşa. Herifim hapşırıyor. Hasta da biraz. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu şöyle. Arkadaşlar bunu içine dörde de bölüp atabilirsiniz. İlla ki küçük doğramak zorunda değilsiniz. Ama ben yemeğin içinde lezzet versin diyeyim bu. Ama ben bunu doğrayacağım. Siz terapi dozunuzu alın diye. Ha, gördünüz mü? Soğuk ha. Gerçi o kadar da soğuk değil de soğuk. Yine de kış. Şöyle soğanımızı doğradık arkadaşlar. Soğanımızı güzelce doğradık ince ince. Dediğim gibi dörde de bölüp de atabilirsiniz. Şimdi bu soğanımızı şimdi güzelce şu tepsimiz var, fırın tepsimiz. Fırın tepsimizin içine döküyor. Ha. Öncelikle bakın. Şimdi burada tavuğumuzu parçalayacağız. Onun için onu göstereceğim. Tavuğumuzu da kanat. Şöyle. Bakın böyle böyle. Bu tavuk. Tüm tavukla da yapabilirsiniz. Tavuk göğsüyle de yapabilirsiniz. Bunları böyle güzelce bölüyoruz arkadaşlar. Video çok uzun oluyor diyen arkadaşlar, kısa kısa göstereceğim o zaman size. Uzun uzun gösteriyorum. Size de iyilik yaramıyor ha. Allah Allah. Bakın böyle hepsini parçaladık ha. Hepsini parçalamadım da birazını parçaladım size göstereyim diye. Şurada yeri var. O yerinden kesiyorsunuz. Tüm tüm de atabilirsiniz. Sıkıntı yok yani, böyle de atabilirsiniz kanadı. Ha, gördünüz mü? Tamam, bunu güzelce yıkıyor. Yıkadıktan sonra bu tepsimizin üstüne baharatlayacağız. Şimdi sırada patates var. Patatesi soyacağız. Evet, sırada şimdi arkadaşlar patatesimiz var. Bakın patateslerimizi güzelce soyuyoruz şimdi. Bu patatesler tarladan da arkadaşlar. Tarla patatesi. Ha? Bazısı böyle şey de, adını sen getir, çürük. Ama çok taze ama.
Ha. Oh, nasıl da güzel koktu. Patates soyacağıyla da soyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bıçak vardı elimde, bıçakla soyayım dedim. Ama patates soyacağıyla daha kolay. Bakın böyle böyle çürükleri var. Onun için biraz bıçak yardımıyla. Bakın hele şuna bakın. Manu işte ha bak böyle kesiyorum. Bakın. Ne yapayım? Böyle bazen çürük çıkıyor. Patatesi komple atamıyorum yani. Tarladan da olsa böyle bu sene çürük çıktı arkadaşlar. Şunu şöyle güzelce, bunları böyle güzelce soyuyor arkadaşlar. Ondan sonra da parçalayacağız. Parçalayacak demişsin ya. Doğrayacağız. Ha. Kalın soyuyorsunuz neydi, ben ince soyuyorum ben ha. Bakın yeşil kısımları bile görünüyor. Hemen kalın soyuyor dersiniz. Dünkü videomda da bombardımana tutmuşsunuz. Çiğ et yenir mi? Çiğ kıyma. Onun içinde bir sürü baharat var. Yoğuruyorum o kadar. Bakın soydum hepsini arkadaşlar. Patateslerimi. Şimdi güzelce bunları bir yıkayıp doğrayacağım arkadaşlar. Önce yıkayıp. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi yıkadım bunları. Şöyle güzelce bir doğrayacağım arkadaşlar. Şöyle şöyle. Bakın. Şöyle yan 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 şöyle şöyle yan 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 doğrayın arkadaşlar. Ha. Gerçi o kadar küçük doğramanıza da gerek yok. Bak böyle böyle de doğrayabilirsiniz. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Ha. Bakın böyle de doğrayabilirsiniz. Bak şöyle. Şöyle. Aman patates doğramasını da mı bilmiyorsunuz? Biliyorsunuzdur ya. İşte gelişi güzel doğrayın gitsin ya. Şöyle. Ha. Bakın şöyle yan yan. Çabuk pişsin yani, içinde pişer. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bunu bir daha yıkayalım. Ondan sonra bakın çok güzel oldu ha. Bizimkiler içinde tavuğundan çok patatesini yiyorlar. Hadi yıkayalım bir daha. Bakın yıkadık. Güzelce yıkadık. Şunları şöyle şuraya çekelim. Tepsimizi buraya çekelim. Ha. Oh mis gibi oldu. Şu birazcık şurası kalmış sanki. Ha. Şimdi yıkadığımız. Şimdi de diyecekler tavuk yıkanır mı yıkanmaz mı? Ya yıkanmaz diyorlar. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben ne yapıyorum biliyor musunuz mu bunun üstüne? Biraz salça. Salça ben üstüne sosun koyuyorum arkadaşlar. Birazcık Yağ, sıvı yağ. Birazcık margarin. Margarin de dökülür mü demeyin, döküyor işte. Ondan sonra tavuk baharatı var biraz. Şöyle biraz. Tavuk baharatından. Ondan sonra biraz toz biber. Bakın. Ondan sonra biraz pul biber arkadaşlar. Benim baharatım. Güzel oluyor bu. Ondan sonra üstüne sarı tuzluğumuzla tuz atıyoruz. Fazla tuzlu olmasın. Çünkü attığımız içinde tavuk baharatı da şeydi. Tuzluydu biraz. Bismillahirrahmanirrahim. Birazcık daha arkadaşlar şöyle baharat, tavuk baharatı atıyorum. Şöyle bir kutuda. Hafif tuzlu bunlar. Ha. Baharatlı güzel oluyor arkadaşlar. Az bir şey de karabiber şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bunu yoğuracağım arkadaşlar. Şimdi dersiniz yoğurt da koy. Koysak yoğurt. İyice üfeliyorum hepsini. Hepsini. Gördünüz mü arkadaşlar salçayı? Ya işte diyeceğiniz şimdi yoğurt da koy güzel olur. Ben yoğurt koymuyorum arkadaşlar. Ben böyle yapıyorum. Ben sade içine soğan doğruyorum. Soğanı bazen de tüm tüm atıyorum. Ama soğansız olmuyor. Böyle güzelce harmanlıyorum arkadaşlar. Hepsine şöyle elimle kanatların, tavukların, bu tavuk döşüğüyle de yapabilirsiniz. Sade salça, pul biber, toz biber, az sıvı yağ. İstiyorsanız margarin koyun, istiyorsanız koymayın. Ben koydum. Pul biber zaten ben sadece öyle. Pul biber, toz biber, karabiber, tavuk baharatı. Tavuk baharatı varsa atarsınız. Yoksa atmazsınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu. Bir damlam da su koyuyorum dibine tutmasın diye. Şöyle az bir şey su koyuyorum. İstiyorsanız biraz fazla da koyabilirsiniz. Patatesiniz pişek değil ise. Zaten bunun yağsıyla ne çok güzel pişiyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Kekik de koyabilirsiniz bak bunun içine. Arzu isteğe göre. Ben bazen kekik de koyuyorum. Bazen de koymuyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar biraz bunun üstüne az bir damlam su koydum. Kaşığıyla tekrardan şöyle karıştırdım. Bakın. Şimdi bu fırında kızarmaya gidiyor. Bunun içine yeşil biber falan da koyabilirsiniz de ben yeşil biberi falan sonra piştikten sonra koyuyorum üstüne. Çünkü hemen kızarıyor onlar, yanıyor biberler. Sonradan üstüne koyuyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Haydi gelin.
Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi nefis bir şekilde tavuklar falan kızardı. Nasıl görünüyor bilmiyorum ama durun bir de ters tarafından çevireyim de göstereyim size. Evet, bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın harika bir şekilde oldu. Tabii ki bunlar da turşularımız. Altta da domates turşumuz var. Şöyle gösterebilirim. Bakın domates turşusu. Bakın. Of, nefis bir şekilde oldu arkadaşlar. Evet. Ellerime sağlık. Gördünüz mü arkadaşlar? Hı. Bunun üstüne siz ne koyuyorsanız koyabilirsiniz. İstiyorsanız yoğurt da biraz dökebilirsiniz üstüne ama harika bir şekilde oldu arkadaşlar. Patatesler falan çok güzel kızarmış. Bakın nefis bir şekilde oldu. Haydi siz de yapın. Ellerime sağlık. Yiyenlere afiyet şifa olsun arkadaşlar. Sizin için bir tane alıyorum. Çok sıcak. Ellerime sağlık haydi. Selamlar herkese.